Bilmiyor ya.
Amca afiyet olsun.
Buyur yeğenim.
Bir şey isteyecektim de rahatsız ettim, kusura bak.
Söyle. Söyle yeğenim.
Abla Allah versin. Allah versin. Lütfen. Lütfen. Rahatsız.
Asus sen. Söyle yeğenim.
Ben öğrenciyim burada, geçinemiyorum da. Bir tabak yemek alır mısın bana rica etsem?
Abla.
Geç otur yeğenim.
Lütfen. Kaç tane geliyor baba?
Otur. Asus ya. Kalk yemek al geç şuraya otur. Ayran da getir. Nerelisin kızım?
Erzurumluyum amca.
Erzurum. Ne okuyorsun?
Sağlık okuyorum.
Sağlık. İyi, bize de lazım olursun inşallah.
Hakkını helal et sen de amca. Vallahi kusura bakma.
Helal olsun kızım, biz de biliyoruz bu işleri. Çok çektik bu sıkıntıları. Ben de öyle bir zaman oldu, çocuğuma harçlık veremedim okula giderken. Buyur yeğenim.
Dünyada tek iyi sensin değil mi?
Ne alakası var ya? Yardımcı olabileceğim bir şey varsa söyle. Her türlü yardım edeyim. Elimden geldiği kadar. Utanmaya gerek yok. Kızım. Hava aşağı masaya bak. Al şunu.
Amca hiç gerek yok.
Al şunu kızım. Çekinme. Okuyorsun sen, öğrencisin. Üzülme. Hayır. Kimse görmesin yeter. Allah gördü mü yeter.